Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Özer Özsanağ. Burak Yalçın ile birlikte seferlerimiz devam ediyor. Oyunun kendi haritasına geçtik biliyorsunuz. Facebook'umuzda açık gördüğünüz gibi. Çıkmaya hazırız. İnşallah kazasız belasız gideriz.
Abi. Yolculuk nereye?
Calais herhalde. Bir dakika bakayım. Yanlış hatırlamıyorsam Calais. Yo, Dortmund'muş pardon.
Ben de karşıya geçiyorum ya.
Karşı derken
İngiltere'ye.
İngiltere. Ben daha İngiltere'ye gitmeyeceğim ya.
Niye?
Şu şey bitireyim de ondan sonra geçeceğim İngiltere'ye.
Nereye?
Aşağıyı bitireyim komple.
Sağ. Point Play ne yapacağız?
Onu ayarlarız. Sen yükledin mi?
Yükledim.
Yani giriyor değil mi oyuna?
Yok.
Nasıl yok?
Güncelleme yapmam gerekiyor.
E, tamam ha, güncelleme yapacaksın. O kadar.
İyi de bir yerde takılıyor. Yarım saat, bir saat. Yani
O yapar ya. Arkadaşlar sis var yolda gördüğünüz gibi. Bu modlar çok güzel oldu.
hangi motorla?
Tam gerçekçi bir havası kattı.
Erhan abi hala Skype sorunu çözememiş aga.
Uğraşmış mı?
Bilmiyorum, ben de dedim ne yap ne çöz dedim. Bugün dedim sefer var dedim. Hiçbir aksilik istemiyorum dedim. Cevap gelmedi.
Allah bilemiyorum.
Evet arkadaşlar, bir hata yaptım. Hatamın bedelini aldım.
Ne oldu lan?
İnşallah çıkarız buradan. Haydi haydi haydi.
Toprağa mı saplandın?
Ya görmedim şey biliyor musun? Kusura bakmayın arkadaşlar. Dalgınlığıma geldi. Ne kadar güzel giderken inşallah hasar olmamıştır dorsemizde. Ya oyun haritasına alışamadım aga. Şimdi Türkiye haritasına alıştık ya. Bana bir tuhaf geliyor. Evet, sabaha karşı sis var hafif. Süper bir şey ya. Oyuna böyle tam gerçekçilik havası katmış.
Aynı anda mı mesaj geldi la ikimize de?
Bana iletim raporu geldi.
Mesaj mı attın lan yoksa? Ha?
He. Sen kazayı duyururken ben mesaj ettim sana. Var mı o çocuğun öyle bir şey hesabı?
Ne anlamadım.
Mesajı okudun mu?
Hayır okumadım. Kaza yaparım diye.
Kısa bir şey lan, fazlası yok.
Okurum birazdan ya.
Sen sis modu mu attın oyuna?
Yo. Sis modu var mı lan oyunda?
Var var. Şey, <clears throat> ne modları ekledin sen?
Vallahi dün gece ikiye kadar yükledim bir şeyler aga ama ne yükledim bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. Bakarım videodan sonra.
Araç için mi yoksa genel oyun için mi?
Araç için de yükledim, oyun için de yükledim.
Arkadaşlar bu aralar tek şeritten kurtulamıyorum nedense.
Sen İngiltere'de misin?
Hayır. Gidiyorum limanato.
İngiltere yolu çünkü genelde şey de.
Biliyorum. Gökhan biliyorum. Arkadaşlar adamın gelişini gördünüz.
Çarptın değil mi?
Ben çarpmadım, adam bana çarptı. Sağdan bir vurdu öküz. O deyince tırlar vurunca kötü oluyor ya.
Araba makas atıyor. İleri doğru vırt diye hemen gidiyor. Onda nerede yapıyorlar biliyor musun? Hangi yolda biliyor musun?
Hangi yolda?
Nürnberg bu ne, neydi lan? Nürnberg öyle bir yer var ya.
Nürnberg mi?
Oradan çıkıyor. He. Oradan çıkıyorsun. Kuzeye doğru gidiyorsun. Orada bir kıvrıklı bir yol var. Rampa var orada. Adam sana geliyor geliyor hızlı geliyor bir vuruyor. Ben bir ara makas yaptım orada. Arkadan vurdu yine. Fotoğrafları var, bulursam atarım sana. Hız sınırı doksan mı olacak seksen mi?
doksan doksan. Lojistikte doksan olacak.
doksan bir olur mu?
Hayır doksan. Ya yokuş aşağı falan inerken illaki hızın yükselir. Ona bir şey demem.
Ona göre aracı kapatıyorsun.
Ama şimdi istediğin kadar hızlı gidebilirsin.
Zaten yüz, yüz onu geçmiyor ki aracı. E, araba geliyor mu gelmiyor mu? Gitsene. Ne gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şu köprüleri bile özlemişim ya. Aşağısı görünmüyor. Manzara süper arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ağaçlar, ormanlar. Güneşten batımı. Süper bir şeydi. Kaza yaparım diye fazla gösteremedim.
Çimler ormanlar.
Evet. Bulutlar, ağaçlar, sisler. Tam istediğim hava. Böyle yerlerde yaşayacaksın işte.
Burası çok sakat yer ha. Böyle şeyler. Oo. Burası da bizim Melan. Düzce'nin Melan'ı. <laughs>
Nere?
Düzce'nin Melan'ı.
Eskişehir'in bir atasözü var mı? İlla ki vardır.
Vallahi bilmiyorum ki aga ya. Çok var da hatırlamıyorum yani şimdi.
Bizim buranın bir geneli vardır.
Sizinkiler genellikle hamsi.
He?
Hamsi şeyleri oluyor sizinkiler genellikle.
He, hamsi kafalı. Var bayağı bir yer. İlla bir hamsi karıştırıyor gibi cimrinin üstüne.
Allah Allah, ben şey takmamış mıyım lan?
Neyi takmamışım sen?
Önü gösteren ayna takmamışım ya.
Lan ha bende var. <laughs> Ulan adam adamı salıyor. Allah'tan iyi erken geçti yoksa vuruyordum ona. Hiç farkında değildim ha. Zübük. Farkındaysan oyunda benzin çabuk bitmiyor.
Vallahi ben daha yeni doldurdum ya.
Bu benim map'te ikinci seferim arkadaşlar. Aracı aldığımda depo çeyrekti. Zaten öyle veriyor. Hala çeyrek yani. Çok merak ediyorum. Bu Scania galerisine gidip de gerçekte depoya fullleyip mi veriyorlar ki?
Yarıda olur ya genelde. Sanmam full vereceklerini.
Fulleseler ölürler.
Allah kahretsin ya.
Ne oldu?
Geçerim sandım, geçemedim. Biraz daha kıvırsaymışım. Frenlerde sorunlar sorun var arkadaşlar. Evet, buna da çarptım. Haritaya da alışamadık ya.
Arada sıra arada sırada oluyor anasını satayım.
Ya ışıklarda duruyorlar.
Bu
Tam mesafeyi ayarlayamadım biliyor musun? Fren fazla tutmuyor. Yani fren ayarlarını değiştirdin mi sen senin sevde?
evet.
Yok, değiştirmedim. O kadar detaya girmedim. Bir tek klavyeleri şey yaptım, o kadar. Trafiğe bak.
Niye tutmuyor aga?
Ha?
Niye frenler tutmuyor o zaman?
E S C basacaksın, seçenekleri değiştireceksin.
Onu ben de biliyorum yavrum.
Orada o zaman hızlı frenleme modunu indireceğim. Ben ne yapayım? Ben yüzde gidiyorum, iki dakikada yirmiye iniyor araba. iki dakika değil mi? iki saniyede. O yüzden Türkiye Map'te çok kaza yapıyordum ya.
Sen geçerken sahilden sessizce.
Ya Z-mod yapan biri varsa bu bizim dorseleri, bütün dorseleri et, etkinleştirsin.
Ya onu ben de yaparım. Ama uğraşmak istemiyorum kanki. Yani şu an uğraşamam.
Yapsana adam. Niye uğraşamıyor?
Yani şu anda uğraşamıyorum. İlk etapta böyle sürsünler. Biraz dorse bulmakta zorlansınlar. Her şey kolay olmasın yani. Ben onu istiyorum.
Adam iki gün önce götünü,
Daha çünkü yeniyiz. Arabalarımız az. Paramız az.
adam iki gün önce götünü aldı.
Dortmund'a girdik arkadaşlar bu arada.
Nereye girdi?
Dortmund.
Sefer bitti mi lan senin?
Daha şehre girdim aga. Daha teslim etmedim.
Bitmiş işte, daha neyini peşin.
Face'imize bakalım arkadaşlar. Gelen giden yok. Facebook, Facebook açık ama.
Sen Face'e niye bakıyorsun lan?
Ha?
Face'e niye bakıyorsun?
Oyundan bakıyorum.
Nasıl bakıyorsun lan?
Bayağı bakıyorum.
Arabada bilgisayar mı var?
Ya görürsün videoda nasıl baktığımı.
Lan bir tane bile korsan lojistik olmaz mı yolda ya? Korna basalım. Lan. Bu şirketi kurarken niye iki haftada kurduk biz? Ay trafiği.
Arkadaşlar, evet herhalde hasarımız var. İşlem tamamlandı, çok iyi. Portakal Lille'den Dortmund'a taşıdık. Alınan yol dört yüz altmış beş kilometre, beş saat on beş dakikada getirmişiz. Dorsemizde yüzde üç hasar var. Biliyorsunuz videoyu izlediniz. Bir yerde ben yanlış yaptım. Yani benim hatam. İkincisinde frenler tutmadı. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burak'ın videosuna devam ediyoruz. Bu arada reklamlara tıklarsanız, abonemiz olursanız memnun oluruz. Bu bizim için önemlidir. İyi günler.